Ne kadar mükemmel olduğumu keşfediyorum. İç dünyamda olağanüstü bir varlık görüyorum. Akıllı ve güzelim. Bende gördüğüm şeyi seviyorum. Kendimi sevmeyi ve beğenmeyi seçiyorum. Kendi kadınım benim. Hayatımdan ben sorumluyum. Yeteneklerimi arttırıyorum. Olabileceğim her şey olmak için özgürüm. Harika bir hayatım var. Hayatım sevgiyle dolu. Hayatımdaki sevgi benimle birlikte başlar. Hayatım üzerinde egemenim. Güçlü bir kadınım. Sevgiyi ve saygıyı hak ediyorum. Hiç kimsenin nesnesi değilim. Özgürüm. Yaşamanın yeni biçimlerini öğrenmeye istekliyim. Kendi ayaklarım üzerinde duruyorum. Kendi gücümü kabul ediyor ve kullanıyorum. Yalnız olmakla barış içindeyim. Nerede olursam olayım sevinçliyim. Kendimi seviyorum ve takdir ediyorum. Hayatımdaki dost kadınları seviyorum, destekliyorum ve beğeniyorum. Hayatımdan bütünüyle memnunum. Sevginin pek çok yolunu keşfediyorum. Bir kadın olarak kadın olmayı seviyorum. Bu zamanda ve mekanda yaşamayı seviyorum. Hayatımı sevgiyle dolduruyorum. Bu yalnızlık zamanını hediye olarak kabul ediyorum. Tamamen bütün ve eksiksiz hissediyorum. Güvendeyim ve dünyamdaki her şey iyi. Güçlü bir kadınım. Sevgi ve saygıyı sonsuz bir biçimde hak ediyorum.